Şahin ekmek versene.
Ah. Hey Ahmet abi. Ee, ne yaptın ya içeride? Hapis falan nasıldı? Ben çok merak ediyorum onun için.
Ne sen merak et ne de ben anlatayım orayı. Oldu mu Şahin?
Yani ne sordular, ne yaptılar sana, ne bileyim ne oldu yani anlatsana biraz.
Yahu tamam oğlum ya. Sıkıştırmayın abinizi ya. Allah Allah. Ya istediği zaman kendini anlatır. Zaten artık hep burada.
Evet. <laughs>
Abi biliyor musun sen yokken ben üniversiteye başladım.
Hadi canım.
Vallahi.
Tabii ya. Ya şimdi kız gitmiş kazanmış. E göndermeyecek miydik ya?
Vallahi hayırlısı olsun Nazlı. Biz okuyamadık artık sen bizim yerimize de okursun.
Abi ben de futbolu bıraktım. İşe gireceğim şimdi.
Ciddi misin sen?
Aa, pep sana ya. Ahmet abi ben de bir Aralık askerim ya. <laughs> Belli oldu.
<laughs> Allah Allah. Ya dünya bayağı değişmiş. Hayır ben o kadar kaldım mı içeride?
Bir ay. Tam bir ay içeride kaldın oğlum. Bize bir asır gibi geldi. Hele annene.
Hadi yemeğini ye sen hadi. Hadi çocuğum. Kim bilir neler yedin oralarda değil mi? Bak zayıflamışsın hadi. Hadi hepsinden ye bakalım hadi.
Anneciğim özgürlüğün yoksa, hele bir de ailen yanında değilse ne yediğinin hiçbir önemi yok. Yani şu sofrada yiyeceğim bir tane kuru ekmeği bana orada her gün ziyafet çekseler değişmem.
Hadi bakalım evdesin artık ya, ziyafet başladı hadi.
Ama yine de ye böreğini ye yani.